Deniz Deniz diye ölüp bitiyordu. Deniz aşağı, Deniz yukarı, ne oldu? Ha? O zilli Raşel'i görünce ne oldu? Ne oldu? Çitlenmek oldu Deniz. Bir kalemde sildi. Yazıklar olsun vallahi Mirat'a.
Sağ ol kızım.
Ya Mirat abi göndermedi Deniz ablayı. Ya Deniz abla kendi isteğiyle gitti. Ya değil mi baba? Sen de bir şey söylesene.
Ay tabii tabii canım. Kendi isteğiyle gitti. Ayol üç çocuklu kadının üstüne sen o sarışın zilliyi getirirsen ne yapsın zavallı Deniz? Ne yapsın gariban? Allah Allah. Kumamdır deyip başının üstüne taç mı etsin kadını yani? Herhalde gidecek.
Ay anne üç çocuk nereden çıktı ya? Ece ile Ozan vardı işte. Ha sen Yosef'i diyorsun. O Raşel'le Mirat abinin oğlu.
Kız ne Yosef'i be? Allah Allah. Ben en büyük ablalarını söylüyorum. Selma'yı söylüyorum, Selma'yı. Aa. Hakikat. Selma nerede? Aa. Kız. Figen ben o kadar uzun mu kaldım komada? Evlendirdiler mi Selma'yı o arada, ne oldu?
Tabii canım. Yazdan beri o kaç ay öyle yattın komada. Selma'yı da evlendirdiler gitti.
Ay dur dur. O şeyle mi? Kara kuru oğlan vardı. Kız adı neydi dilimin ucunda? Ali. Ali ile mi evlendi?
Hı. Ali ile evlendirdiler. Çok uzaklara gittiler.
Ah canım benim be. Ay kız ne üzülüyorsunuz şimdi? Uzağa gittiyse geri gelir. Ne olacak baba ocağı? Ay onlar nasıl aşıktı birbirlerine biliyor musun sen? Ay çok sevindim, çok mutlu oldum şimdi.
Of neyse ya. Tamam bırakalım bu Deniz ablaların konusunu artık yeter. Baba, hafta sonu okulun gezisi var. Ben de gideceğim.
Ne işin var senin gezide kızım?
Ya baba Ece, Yosef, Mustafa hepsi gidiyorlar. Ya şimdi benim de adımı yazdırmışlar. Yani parasını da ödemişler. Ya illa sensiz olmaz Figen diyorlar. Ya illa gelmemi istiyorlar.
Bir dakika, kalmalı falan bir gezi mi bu?
Ha.
Yok kızım yok, olmaz. Bize uymaz o, bozar bizi.
Ya baba, ya ne olur ya bak şimdi çok ayıp olacak ondan yani. Ya ne olur izin ver gideyim ya.
Figen, uzatma. Olmaz dediysem olmaz.
Ya ne üzüyorsun kızı şimdi be?
Fikriye.
Ay ne Fikriye Turgut, Allah Allah. Bak Mustafa da gidiyormuş. Kapı gibi oğlan. Ayol Mustafa gidiyorsa ben Figen'i onunla cehenneme bile gönderirim. Hadi. Hı. Hadi hadi. Git gez toz eğlen hayatın tadını çıkar hadi bakalım.
Ya annem, annelerin bir tanesi, annelerin en güzeli, annelerin bir tanesi. Ya. Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.